Peki, şimdi sana asıl acayip soruyu soruyorum. Kaç paraya reklam satıyorsun? Söyleyebilirsin bana.
Değirmeni döndürecek kadar.
Ya. Ya. Yani şunu sormak istiyorum sana.
Hayatım boyunca kaçamak cevap verdiğim bir soru bu yani.
Ha. Hayır. Yani şöyle. Kaç para kazanıyorsun demedim. Kaç paraya...
Bir reklam anlaşmasından mı kaç para kazanıyorum gibi.
Yani bir mesela branded content yapmak istiyorsun. Bir branded content. Yani senin bir videona ya içerik satın almak istiyorum senden. Yani benim istediğim içeriği yapmanı istiyorum. Bir branded content olmasını istiyorum o programın. Dolayısıyla bana demen lazım ki benim bu videomda senden bahsedebilirim. Senin markandan bahsedebilirim. Bunun için bir rakam olması lazım. Ya da ürününü yerleştirebilirim. Product placement, yani ürün yerleştirebilirim. Advertorial çekebilirim sana. Benim videomun içine girebilir ya da sadece bütün videom bu olabilir. Ya da bana sponsorluk yapabilirsin. Ama diyelim ki bana söyleme bir şey ama bunu hesapla. Yani şu anda herhangi bir televizyon kanalı saniyesi, bir reklam kuşağın saniyesine kaç para alıyor ve sen kaç para alıyorsun? Bunu karşılaştırdın mı? Karşılaştırdın herhalde.
Televizyon daha çok alıyor. Saniye bazında baktığımızda
Senden ne kadar fazla alıyor? Kaç kat fazla alıyor sence? <clears throat>
30.
Ben bilmiyorum, sana soruyorum.
30'u vardır.
Dikkat et, hiç yani o salaklığı yapmıyorum. Hani YouTuber'lara kaç para kazanıyorsun sorusu var ya. O
Biz ortalama 1-1,5 dakika bir marka entegrasyonu yaptığımız için
müthiş o soruyu sormuyorum sana hiç. Sadece şunu merak ediyorum. Yani hakikaten bu kadar çok kişiye erişmenin ve
televizyondaki gibi bir karşılığı asla yok.
peki televizyonda peki nasıl eriştiğinize bak şimdi. Birisi diyor ki ben diyor dizi yayınlıyorum diyor. Ve sonra diyor 15 dakika reklama giriyorum. Ha? 15 dakika. Tanıtımla beraber 12 dakikası reklam, 3 dakikası tanıtım. Televizyon tanıtımı. 15 dakika reklam kuşağına giriyorum. Ve diyor ki benim dizim çok reyting alıyor.
O yüzden reklam.
Ve reklam kuşağı da bu diziyle hemen hemen aynı reklamı alıyor. Ver bana diyor bunun parasını.
Ve tamamen bir istatistik koyamıyor ortaya. Şu yaş izliyor, şu kitle izliyor, şu kadar izleniyor.
Hayır, hayır yapamıyor. Ve diyor ki bir varsayım. Ona göre People Meter'lardan, yani Türkiye'deki 5000 aileden gelen bilgi o reklam kuşağının izlendiğine dair.
Oranlama yapılıyor.
Şimdi sen bana herhangi bir insan söyle ki o bir diziyi izliyor ve 15 dakikalık reklam kuşağı başladığı andan itibaren bir dakika diyor. Reklamlar başladı. Çocuklar buyurun hep beraber izleyelim. Bu neymiş? Banka. Çok güzel bir banka. Aa, ya hesap açtırsak ya. Dur dur. Dondurma reklamı çıktı. Ay ne güzel dondurma. Ya hadi çocuklar gidin de bakkaldan şu dondurmaya. O ne?
Değil mi? Gazlı içecek. Hemen ya şişe şişe. Ne güzel yapmışlar ya gazlı içeceği. Bu ne? Aa, ev satıyorlarmış. Ya gelin alalım. Gelin. Böyle bir reklam izleyicisi olabilir mi? Anlatabiliyor.
Ve insanlar hala reklam vermeye devam ediyor.
Hala böyle bir ev varsayılıyor. Hala böyle televizyon izlendiği varsayılıyor. Ve Türkiye'de milyar dolarlık bir pasta,
Ona göre bölünüyor.
büyük bir pasta, içinde bütün uluslararası şirketlerin olduğu, bankaların olduğu, bilmem her şeyin olduğu bir para buna göre dağıtılıyor ve bunun sana ancak küçük kuruşları geliyor, sadece bahşiş gibi. Bu kadar erişimin ve bu kadar ayrıntılı data verme imkanın varken. Peki ikinci soru. Nasıl reklam satıyorsun? Alıyorsun.
Bir ajansım var benim de ortak olduğum. Aynı zamanda benim gibi 10-15 tane farklı içerik üreticisinin de menajerliğini yapan.
YouTuber'ın olduğu, menajerliğini yapıyor.
Evet. Evet, menajerliğini işte stratejik
Bu ajans aynı zamanda ortaklığın mı var?
Evet.
Güzel. Sonra?
Onlar da ekip olarak markalarla görüşüyorlar. Markalar geldiğinde işte onların briefine göre bir içerik hazırlanıyor vesaire.
Ama bir alışılageldik tarzda televizyon gibi böyle bir reklam kuşağın yok.
Yok.
Zaten YouTube'un koyduğu reklamlar var.
Evet.
Ve YouTube sana da bir pay veriyor.
Evet.
Peki aslında bu kadar çok izlendiğin için YouTube sana aslında genelde ancak çok senin kadar çok izlenen ve abonesi olan insanların alabileceği bir aslan payı veriyor. Aslında diğerleri için çok düşük bu.
Evet. Aynı izlenme televizyonda olsaydı ben de 1000 katını kazanırdım minimum.
Evet.
O kadar düşük bir.
Ve yine de mesela televizyonlardan gelen hiçbir teklifi kabul etmedin, hiçbir şekilde televizyonda olmak istemiyorsun. Bunun nedeni ne?
Yani çünkü ben yaptığım işi yeni nesil olarak görüyorum. Hani gerçekten sevdiğim için yapıyorum. Bir filmde oynamıştım daha önce ama o oyunculuk tam böyle farklı bir karakteri yansıtmak tam bana göre olmadığına karar verdim. Bir de ben hani kendi işimi yapıyorum, severek yapıyorum. İzleyicilerime karşı bir sorumluluğum olduğunu düşünüyorum çok uzun zamandır yaptığım için. Bir şekilde samimi olmaya çalışıyorum. Yani samimi olduğuma inanıyorum. Bir şey paylaşmaya, insanların hayatına bir şey katmaya çalışıyorum. Hani bu vizyonda ilerlediğim için aslında çok da televizyondan gelen şeylere sıcak bakmadım hiçbir zaman.
Peki bu kadar uzun bir süreç, çünkü bu senin için ilginç bir konu. Sen aynı zamanda bir içerikçisin, aynı zamanda bir yayıncısın. Aslında burada yayıncı YouTube tabii ama sen bu yayını düzenleyen insansın. Yani aynı zamanda bir yayıncısın. Aslında kendi kanalının patronusun, kendi kanalının genel yayın yönetmenisin, kendi kanalının yapımcısısın, kendi kanalının reklamcısısın.
Yapımcısıyım aynı zamanda.
Okey. Ama aynı zamanda bu videoların kahramanı, asıl karaktersin. Esas çocuk. Esas çocuk. Ve bütün bu süreç içerisinde 2006'dan beri dediğin süre içerisinde bu çocuk büyüdü.
O yüzden işte farklı içerikler yapmaya öğrendim.
Yaşlandı.
İlk başladığımda sihirbazlık videoları yapıyordum.
Yaşlandı. Evet.
Webcam'le, bildiğiniz bu eski internet kafe webcamleriyle üstüm çıplak, iskambil kartıyla numaralar yapıyordum. 11 yaşındaydım ilk başladığımda.
Niye üstün çıplaktı?
Ev hali sıcaktı, ev klima yoktu.
Niye çıplaktı?
Hiç çocuğum sıcaktı. Klima yoktu.
Hepsinde mi çıplaktı?
Hayır. Kafam yüzüm görünmüyor zaten. Aşağı kartlara doğru kamerayı doğrultmuşum. Göbeğim görünüyor böyle. Çocuk göbek, katlanan göbek olur ya çocuk göbeği.
Tamam, ben bir kız babasıyım, onun için soruyorum. Devam, devam.
Şu an giyineyim.
<laughs> Biliyorum.
<laughs> Şu an çıkarabilirim istersen.
Biliyorum, biliyorum. Sonra?
Sonra işte oyun videoları yapmaya başladım. Bu arada ben başladığımda YouTuber'lık diye bir kavram yoktu. Dünyada yoktu.
Yoktu, evet. Doğru, doğru.
Sonra işte oyun videoları yapmaya başladım. O zaman da yurt dışında şu an dünyada en çok abonesi olan kanal PewDiePie vardı. Hep ondan özeniyordum. Ondan görüp oyun videoları yapıyordum. Sonra işte Türkiye'de çok fazla oyun videosu yapan bir kanal, bir sürü kanal olmaya başladı ve hani ben insanların yaptığını yapmak istemediğim için eğlence tarafına yöneldim. Sonra bütün kanallar herkes eğlenceye yönelmeye başladı. Şu an herkes eğlence videosu yapıyor.
Peki, 12 yıldır bu işin içindesin ama son 4 yıldır para kazanıyorum diyorsun.
Hı hı.
Nasıl oluyor bu? Daha önce olması gerekmez mi?
Ya bundan 4 yıl önce, 4-5 yıl önce benim 200 bin abonem vardı. Markaların hiç YouTube'dan haberi yoktu. İnsanlar YouTube'u bilmiyordu, izlemiyordu. İnsanlar YouTube'a reklam vermeye korkuyordu. Bir YouTuber'a reklam veren ağzı yandıysa bir daha gelip başka bir YouTuber'a reklam vermiyordu.